Ve in min ehlil kitab, ehli kitaptan bazıları, yani ehli kitaptan vardır, öyle kimseler vardır ki lemen yu'minu billahi, Allah'a iman eder. Ve ma unzile ileykum, Kur'an'a iman eder. Ve ma unzile ileyhim, kendi kitapları Tevrat, İncil'e iman eder. Hâşi'ine lillah, Allah'tan korkarlar. Demek ki yani mesela Yahudi Hristiyanlar cennete gidecek, ikide bir ısıtıp ısıtıp söyleyenler çıkıyor. Kur'an-ı Kerim ehli kitaptan, o Yahudilerden, Hristiyanlardan Allah'a iman edenler var diyor. Fakat onlar Kur'an'a inanır. E, Kur'an'a inandığımız zaten mesele kalmıyor ki. Kur'an'ın ahkamını yerine getirdikten sonra Müslüman oldu demektir. E zaten Müslüman, önceki kitaplara da biz Tevrat'a da inanırız. Mesela iman şartlarında Allah'a, meleklere, kitaplara diyoruz biz. Kitaba demiyor, bütün kitaplara inanırız. Yani Tevrat'a da, İncil'e de. Merhum Ahmet Naim Avrupa'da bir, tabi Diyanet İşleri Başkanı iken gidiyor. Oradaki baş kardinal da devletler arası e, usul gereği onu karşılıyor. E, halk büyük teveccüh ediyor. Bir sohbet, vaaz edecek yer bulamıyorlar. O kardinal diyor ki buradaki kiliseyi kullan efendim diyor. Yani e, o da tamam diyor. Orada kullanıyor. Orada vaazını yapıyor. Binlerce kişi katılıyor. Vaazı bittikten sonra diyor ki efendim bakın biz size e, kilisemizi açtık. E, yine sizin inancınızda yeryüzünün tamamında namaz kılınır, ibadet edilebilir. E, biz İstanbul'a gelsek işte Sultanahmet'te vesaire bize orada böyle bir ayin yaptırır mısınız? Bu e, nazik bir durum karşısında böyle bir söz söylüyor kardinal. Biz İstanbul'a gelsek bize orada böyle bir e, ayin yaptırır mısınız? Daha cümleyi bitirmeden merhum Ahmet Naim olmaz diyor. Biraz garip oluyor. Efendim niye olmaz? Ben Müslümanım. Ben bütün dinlere, bütün peygamberlere ve bütün kitaplara inanırım. Yani biz Musa Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam'a, Tevrat'a, İncil'e inanırız ama Kur'an'a tabi oluruz. Siz ise diyorsunuz ki ben sadece İsa'ya inanırım, sadece İncil'e uyarım. O zaman siz bu sahadasınız. Biz evrenseliz, siz ise bölgeselsiniz. Aslında onlar da İsa Aleyhisselam'a inansalar, İsa Aleyhisselam benden sonra min ba'dismuhu Ahmet, benden sonra Ahmet isimli peygamber gelecek diyor. İşte İncil'de de Feraklit övülmüş olan bir peygamber gelecek diyor. İsa Aleyhisselam'ın geliş sebebi kendisinden sonra gelecek olan peygamberi müjdelemesinden kaynaklanıyor. Yani Hristiyanlığın yani İsa Aleyhisselam'ın geliş esas gayesi Resulullah Efendimiz'i müjdeleyen bir peygamber olmasıdır. Bir insan gerçek dürüst bir Hristiyan olsa o zaman Resulullah Efendimiz'e inanması gerekiyor. Çünkü dürüstçe İsa'ya inanıyorsa İsa Aleyhisselam diyor ki benden sonraki Hazreti Muhammed'e inanacaksınız. Yani bir insan bir şeyde dürüstse, orada bir amir varsa o amir de diyorsa ki bak ben gidiyorum, evet bana gerçekten itaat ediyorsanız o zaman şu efendim Muhammed'e itaat edeceksiniz. O zaman onun sözünü dinlemek lazım. O da gittiyse ondan sonra da hakikaten efendim Muhammed isimli birisi geldiyse ona uymak gerekiyor. İsa Aleyhisselam da diyor ki ben peygamber isem, benim peygamberliğime inanıyorsanız, Hristiyanlar diyor ki inanıyoruz. Madem inanıyorsun benden sonra gelecek olan peygambere efendim inanın. Ben göklere kaldırılıyorum ve göklere kaldırıldı. Peki ondan sonra diyor Hristiyanız. E o zaman sen dürüst değilsin arkadaş. Sen kendi e, inandım dediğine dahi inanmıyorsun. Meşhur bir kıssa vardır, anlatmadan geçemeyeceğim. E, alimlerden birisinin Yahudi komşusu varmış. Ondan sonra o yani aralarında dünyevi olarak bir muhabbet oluşmuş, birbirlerini kırmıyorlar, dökmüyorlar. Herkes kendi işine, o havrasına gidiyor, Müslüman camisine gidiyor. Ondan sonra bir gün cesaret bulmuş. Demiş ki ey Yahudi, ya Müslüman olsana demiş ya. Bak yani gayet e, yani olumlu davranıyorsun. Müslüman ol demiş ya. İncil'in hükmünün bittiğini, Tevrat'ın hükmünün bittiğini, son dinin İslam olduğunu biliyorsun. Biliyorum diyor. Biliyorum diyor. E o zaman inan şu İslam'a. Çok net bir cevap veriyor. Ya diyor. Biz Musa Aleyhisselam döneminde Musa'yı gördüğümüz halde, onun mucizelerini tasdik ettiğimiz halde ona inanmadık da, onun dediklerini yapmadık. Efendim kafamıza göre biz buzağlar yaptık, heykellere taptık da. Şimdik mi inanacağız diyor ya. Beni bırak diyor yani. Ve in min ehlil kitab lemen yu'minu billah ve ma unzile ileykum ve ma unzile ileyhim haşi'ne lillah. Allah'a huşu ile bağlanırlar. La yeşterune satmazlar bi ayatillah, Allah'ın ayetlerini semenen kalile, az bir dünya menfaati karşılığında satın almazlar. Yani dini bırakıp dünya menfaatini almış. Şimdi bu, bu maalesef çok. Allah'ın dinini e, yorumluyor, güncelliyor, değiştiriyor. Menfaatim dokunmasın, ünvanım dokunmasın, kariyerim gitmesin diye. Ulaike lehum ecruhum inde rabbihim. Allah'ın ayetlerini satmayanlar, Allah'ın ayetlerine dürüst sahip çıkan ehli kitap da olsa, Kur'an'a dürüstçe iman eden ehli kitap da olsa cennete gider. Cennetin sahibi cennet yolunda gidendir. Cennetin sahibi şu ırk bu ırk değildir. Bak burada net bir şey söylüyorum. Biraz dikkat çekerek söyleyeyim. E, dikkatli dinlenmezse çok yanlış anlaşılır. Yanlış anlaşılacak bir şey yok gerçi. Dünyanın en kaliteli ırkı Arap'tır. Çünkü Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arap'tır. Dünyanın en kalitesiz ırkı da Arap'tır. Neden? Çünkü En büyük insan olan Resulullah Efendimiz'e karşı çıkan dünyanın rekor seviyede en kötü insanıdır. Ebu Cehil de Arap'tır. Hatta ve hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Tebbet yeda Ebi Leheb'in ve Teb Ebu Leheb dediğimiz Resul'ün öz amcasıdır. Bakın ırk olarak eğer ırkı biz ortaya koyacak olursak e, dini Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Rabbimiz emanet etti. Ondan büyük daha dünyada insan yok. Aykırını düşünen İslam dairesinin dışına çıkar. Ama aynı ırkın içerisinde bakıyoruz en kaliteli insan, dünyanın en kalitesiz insanı da var. O zaman mesele ırk meselesi değil. Mesele yol meselesidir. Yani Allah'ın yoluna. Bu ayeti kerime çok net söylüyor. Bak burada Yahudi de var, Hristiyan da var. Mevla buyuruyor ki onlar Allah'a iman edip Allah'ın indirdiği Kur'an'a iman ederler. Kur'an ahkamına göre yaşayıp Tevrat'a, İncil'e de inanırlarsa zaten iman anlatıldı burada. İman nedir? Allah'a inanmak, meleklere, kitaplara, bütün pe- pe- kitaplar, bütün peygamberlere iman. Efendim nedir? İnnallâhe seri'ül hesap. Allah'ın hesabı e, seridir, hızlıdır. Temutune kemâ te'aş. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz ve tubasune kemâ temu. Öldüğünüz gibi de dirilirsiniz. İnne fil cenneti hura. Efendim, cennette huriler vardır. Yukallaha luabe. Luabe diye isimlendirilen huriler. Yani bunlar en tescilli, kaliteli olanlar anlatılan. Ve diyor ki lev basakat fil bahr. O bir huri dünya denizlerine tükürecek olursa efendim mektubun ala nahriha min ahabbe en yekune misli felyamel bi taati rabbi. La azubel bahri. Bütün denizler bal gibi olur. Bal gibi olur diyor yani. Tatlanır. Mektubun ala nahriha. Onların efendim göğüslerinde men ahabbe en yekune lehu misli. Kim bizim gibi olmak isterse yani cennet evsafı felyamel bi taati rabbi. Allah'a itaatte devam etsin. Şimdi burada önemli bir hatırlatma var. E, Tirmizi'de rivayet edilen yine çok mühim bir hadis Hazreti Enes'ten. Men selallah cennet selase merrat. Allahümme edhilni edhilul cenne. Allahümme edhilhul cenne. Allahümme edhilhul cenne. Ya Rabbi veya da Allahümme edhilil cenne. Allah'ım beni cennetine dahil et. Derse Allah onu cennetine koyar. Yani gerçekten talep ederek Allah'ım cennetini ver ya Rab. Cennetini ver ya Rab. Cennetini ver ya Rab. Allahümme ecirhu minen nar. Allahümme ecirhu minen nar. Allah'ım ateşten koru, ateşten koru, ateşten koru. Allahümme ecirni minen nar. Allahümme ecirni minen ecirni minen nar. Allahümme edhilnil cenne. Allahümme edhilnil cenne. Türkçesi Allahümme Allah'ım beni cennetine dahil et. Allah'ım cehennemden koru. Allah'ım cehennemden koru. Allah'ım cehennemden koru. Samimi olarak diyor, söyler. Günahlardan kaçar. Allah'ın emirlerine yapışırsa o kişi cennete garanti gider diyor yani. Gider Allah'ın izniyle.